Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size e, diğer videomda demiştim e, bir tane daha kargo gelecek diye. Şimdi onu açacağız. Şöyle kargo geldi arkadaşlar. E, ama bir dakika, ben makas almayı unutmuşum, hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi kargoyu açıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle kargo. Açalım. Hatta makasa gerek yokmuş arkadaşlar. Elle de yırtılırmış yani. Oo. Şöyle arkadaşlar. Eldiven. Pek elime olmayacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü büyük almışım herhalde. Olsun, elime olmazsa olmasın, ne yapayım şimdi ya. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar, zil çaldı. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, e, böldüm ama devam ediyoruz. Bir dakika, A S M R yapmayı unuttum. Pek olmadı herhalde ama. Olsun. Oo, güzelmiş. Elime olmayacak gibi duruyor ama. Aa! Yanlış mı aldık lan bunu biz? Yok, yanlış olmamış. Tamam arkadaşlar, verelim şimdi bunları. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Ama e, ben bunu şey de yaptım. E, aslında ben kendim almıştım. Sonra karar verdim babama vereyim, vereyim diye arkadaşlar. Bana böyle oluyor. Ama ben bazen alacağım bunu. Aslında babamın da işte. Ama bazen alacağım ben bunu. Şimdi şunu da giyelim de göstereyim. Dur lan, iki parmak birden soktuk. Aa. Böyle oluyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi babamın bana küçük oluyor ama ay bana küçük oluyor dedim, büyük oluyor ama e, babama daha büyük olur yani tam oturur babama. Bana küçük. Gördüğünüz gibi şöyle. Görüşürüz. Ee, bir kargo daha söylersem belki. Ama söylersem karşınızda olurum. Ya da e, Hot Wheels'ın ikinci bölümüyle karşınızda olabilirim arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.